Şimdi bugün Ankara'ya geldim e, ve sokaklarda Turgut Altınok ve e, Mansur Yavaş her yerde varlar. Bir iki yerde e, Suat Kılıç'ı gördüm, çok bir tevazi. Bir yerde Memleket Partisinin adını hatırlamadığım bir doktor adayının şeyini gördüm. Ama yani çok kıyaslanamaz bir fark var. Yani ikisi arasında. Mesela Kızılay'ın meydanında bir tane dev bir Turgut Altınok, dev bir Mansur Yavaş. Yol boyunca e, çok sayıda yeni mahalleden e, geldim. Çok sayıda e, Turgut Altınok'un hatta benim gördüğüm yerlerde, merkezi yerlerde Mansur Yavaş'tan sanki daha fazlaymış gibi. Şimdi burada şöyle bir husus var. Birisi... Hem Keçilerhan Belediye Başkanı hem de Cumhur İttifakı iktidarın desteğini arkasına almış. Bir diğerinde de Büyükşehir Belediyesi'nin imkanı var. Diğer partilerin e, hiçbir şeyi yok gibi. Yani böyle bir acayip bir eşitsiz bir seçim. Aslında bu tüm Türkiye'de yaşanan bir husus. Ama burada çok daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Tabii bir diğer hususta ikisinin de ürkücü olması. Yani ürkücü kökenli. Şimdi e, Beypazarı dedim. Beypazarı da Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçilmişti. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi tarafından Ankara Büyükşehir'e aday gösterilmişti. Sonra CHP'den aday gösterildi. O e, 2014 seçiminde çok kişi e, bunun bir e, operasyon olduğunda yani şeyi e, kaybetmesini operasyon olduğunda hem yani o Mansur Yavaş'ın ben ekibinden bir takım insanlar da tanıyorum. Orada e, nerede kaybetti? Masada sandıkta kazanıp masada kaybetti ve ama intikamını sonra e, mesela 2019'da şöyle bir soru var. 2019'da rakibi Melih Gökçek olsaydı ne olurdu? Bence yine kazanırdı. Şimdi en son gördüğüm bir anket gördüm. Açık ara önde gördüm. Yani anketler artık pek inanmıyoruz ama çok kendinden emin gibi, değil mi? Peki 2019'da sizce o ittifakın desteğiyle mi kazanabilirdi, yoksa? Hep başına girseydi de, yani İyi Parti'nin desteği tabii ki önemliydi. İyi Parti'nin desteği tabii ki önemliydi. Ama mesela şimdi mesela İyi Parti'nin adayı var ama İyi Parti seçmeninin önemli bir kısmını Mansur Yavaş'a oy vereceğini düşünüyorum. O tarihte de Mansur Yavaş gibi bir seçenek varken İyi Parti seçmenini kazanma şansı olmayan birisine oy verme ihtimali bence pek olmazdı. Çünkü İyi Parti'nin o tarihte daha yeni kurulmuştu ve MHP'ye karşı özellikle çok büyük bir öfke vardı. MHP'nin desteklediği adaya yani Özat'taki ee, onun seçilmesini engellemek için büyük bir ihtimalle e, bence Mansur verirdi. Şu anda yaşanan olay e, İstanbul'da biraz daha farklı olabilir. Çünkü Burak Kavuncu daha bir hani partinin ağır toplarından birisi ama şu anda sen de başta söyledin e, Yengisopel Yıldırım e, İyi Parti tabanının da çok aşina olduğu bir isim değil. Yani Mansur Yavaş onlara daha yakın sanki öyle değil mi? Öyle gözüküyor. Bir, merak ettiğim bir soru da şu. E, 2019 seçimlerinde bir hatta anket konuşuldu. E, Mansur, Kürtler Mansur Yavaş'a oy veriyor e, diye bir tespit yapılmıştı. Sizce o refleks miydi? Hani iki, çözüm sürecinin işte... Oradaki genel çözüm sürecinden ziyade o er, e, Selahattin Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağız demesi ondan sonra cezaevine dolmaları ve de ülke çapında kurulan bir ittifak vardı. Ülke çapında kurulan bir ittifak vardı ve orada CHP adaylarına sadece Ankara'da değil İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da, Mersin'de, Hatay'da. Hatay'da çok ciddi bir HDP oyu vardı 2019'da mesela. Her yerde verdiler. Ankara'da daha az vermiş olabilirler daha az vermiş olabilirler. Çünkü onun e, ürkücü kökenli olması nedeniyle çok politize olmuş. EDP seçmeni daha az vermiş olabilir. Ama onlar da e, iktidarı cezalandırmak için yani iktidarın adayı kazanmasın diye Mansur Yavaş'a verdikleri kesin. Bir, şöyle bir ilginç bir var. Mesela Balıkesir'de ittifakın yani Millet İttifakı'nın adayı İYİ Partiliydi. Ona oy vermediler. Yani o orada eğer Balıkesir'de İyi Parti'nin adayı HDP tabanını ikna edebilmiş olsaydı az farklı kaybetti. Kazanıyordu. Yani orada şeyi gördüm. Ee, onlar CHP'ye oy verdiler. CHP'nin adayı da Mansur Yavaş olduğu için en az en çok bile Mansur Yavaş'ta olmuş olabilir. HDP seçiminde ama mesela İstanbul'da, Mersin'de, Adana'da, e, Antalya'da ve Hatay'da bayağı bir oyları olmasaydı herhalde e, çok zor seçilirlerdi. Öyle bir tabir. Yeniden Refah Partisi ve DEM Parti. Bu iki parti İstanbul için çok konuştuk. Yani burada aday çıkarttığı iki parti de seçimleri... Seçmeni... Öncelikle izleyicilere şunu söyleyelim. Ben bugün e, Yeniden Refah Partisi'nin ve DEM Parti'nin... E, ve de İyi Parti'nin adaylarıyla, e, Ankara adaylarıyla kayıt yapacağım. Yarın bunları yayınlayacağız. E, CHP ve e, AKP adaylarına da başvurduk. E, pozitif cevaplar aldık ama daha henüz gerçekleşmedi. E, Ankara'da gördüğüm kadarıyla e, DEM Parti o kadar belirleyici rol oynayacak gibi gözükmüyor İstanbul'da ama kesinlikle çok önemli olacak. Hele Başak Demirtaş aday olsaydı çok farklı olacaktı. Ama bu de Meral Danış Beştaş'ta da bayağı bir e, oylarını alabilme potansiyeli var ve bundan da tabii en çok Ekrem İmamoğlu rahatsız olur. Burada e, Ankara'da Yeniden Refah Partisi'nin e, İstanbul'da da Yeniden Refah Partisi, AKP adayı için, Murat Kurum için çok riskli olmazca oylar. Burada ben açıkçası en çok e, yeniden refah partisinin eski bir meslektaşımız olan Suat Kılıç'ın ne kadar oy olacağını merak ediyorum. Çünkü o partide demin Senem de anlattı bir e, örgüt var, bir inanmış insanlar var, dava var, eski refah partisi gibi AKP bundan uzaklaştı, e, Saadet partisi karşılayamıyor ve bu boşluğu yeniden refah dolduruyor ve yeniden refah partisinin seçmeni eğer gücünü göstermek isterse e, kazanamayacağını bile bile kendi adayına oy verecektir. Ve İstanbul'da da Ankara'da bu e, AKP adayları ya da Cumhur İttifakı adaylarını rahat edecek bir durum olacak. Dolayısıyla burada e, İyi Parti'nin Ankara'da çok fazla etkili olacağını sanmıyorum. İstanbul'da daha fazla olabilir ki o da sınırlı. Mesela şöyle bir soru var. Zafer Partisi'nin adayları var. İstanbul'da ve Ankara'da. Bunların daha az oy alması durumunda İyi Parti adaylarını çok büyük bir kriz çıkar. Yani Zafer Partisi çünkü ne yaptı? Ümit Özdağ baştan beri İyi Parti'ye ittifak teklif etti. Yerel seçimlerde biliyorsunuz. E, ee, İyi Parti cevap bile vermedi. Yani reddetmedi bile yani. Muhatap almadı. Şimdi eğer Zafer Partisi onlardan daha fazla oy alırsa ki Zafer Partisi'nin seçmeni de biraz yeniden Refah Parti seçmeni gibi. Cumhurbaşkanı ee, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de gördük. Kendi adayını oyunu yani protesto oyu protestosunu göstermek isteyecektir. İyi Parti'nin adayları daha stratejik oy kullanabiliyor. Zafer e, Partisi'nin seçmeni kazanamayacağını bile bile kendi adayına oy verir. İyi Parti'nin seçmeni ya nasıl olsa kazanamaz deyip daha ikinci adaya oy verirse o zaman İyi Parti'nin adayına bir durum ortaya çıkabilir. Bu da 1 Nisan'dan itibaren İyi Parti'nin çok da parlak bir gelecek beklemediğini gösterir. Şimdi Ankara'da neydi? Bartu Oral Zafer Partisi'nin adayı. E ben kendisiyle tanıştım. Ümit Özdağ'la yaptığımız yayında Ümit Özdağ'la beraber gelmişti yayına. Bize geldikten bir hafta sonra da ayrılmıştı kavga edip. Sonra tekrar gelmiş. O mesela oy alır mı bilmiyorum. Kendisi kişi olarak ben bir adını zor hatırlıyorum ama ee, Zafer Partisi olduğu için oy alabilir. Yani şu haliyle baktığımız zaman Ankara'da bir Yeniden Refah Partisi'nin e, ne kadar oy alacağı önemli olacak. Bir de İYİ Parti ile Zafer Partisi arasında kimin daha fazla oy aldığı önemli olacak. Herhalde Mansur Yavaş'ın kazanması Ekrem İmamoğlu'nun kazanmasından daha kolay olacak. Artık kampanya netleşiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Sandık ittifakı ve Türkiye ittifakı vurgusu yapıyor. E, İyi Parti'ye de biraz aslında referans e, bulunarak e, muhalefete muhalefet etmeyeceğiz diyor. E, ve e, AKP'nin, e, benim dün konuştuğum bazı CHP'liler, AKP'nin kutuplaştırıcı ve baskıcı ortamında Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler sığınma limanları diyor ve biz diyor Ekrem İmamoğlu'nun Mansur Yavaş'ın yaptığı bu dört yıl, beş yıl boyunca yaptığı örnekleri halkı anlatacağız diyor. Bu kampanya yerinde mi? E, bu kampanyayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi ben geçen hafta Ateş İlyas Başsoy'la bir yayın yaptım. O daha önce 2019 kampanyasında CHP'nin stratejisinin belirlenmesinde önemli bir rol oynamıştı ve çok önemli şeyler söylemişti. O da şunu söylemişti. Hiç e, siyasete girmeden, parti logosu bile göstermeden adayları öne çıkarttık ve kazandık demişti. Ve bunun hala geçerli olduğunu hatta Özgür Özel'in görünmemesi lazım. bittik falan yapmasın demişti. Şimdi burada yalnız şöyle bir fark var. Geçen sefer e, belediyelere talip diler. Yani İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, Mersin'de, Antalya'da talip diler. Şimdi ama zaten buralar ellerinde. Şimdi hem iktidarla siyasi polemiğe girmemek ama hem de yaptıklarını anlat. Yani yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır deyip bunu anlatmak. Bunları iyice e, yani bunların içerisinde bir sentez oluşturabilirlerse başarılı olabilirler. Ama burada şöyle bir sorun var tabii. Fakat anlatacak bir şeylerin olması lazım. Mesela Hatay krizini yaşadık. Hatay'da parti tabanının da eleştirdiği bir belediye başkanı tekrar geliyor. Şimdi Hatay'daki belediye başkanı kendisini başarılı görüyor. Ama parti içerisinde bilgiler onu başarısız görüyor. O çok ciddi bir kriz çıkarttı. Sen daha iyi biliyorsun. Son ana kadar gitti geldi gitti geldi ve sonunda o krizi çok kötü yönettiler. şu haliyle Ekrem İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın kampanyalarının bayağı bir başarılı olduğunu düşünüyorum. Kişisel gözlemim. Mansur Yavaş zaten onu yapıyordu. CHP'yi çok fazla öne çıkartmadan e, sadece sandıktaki yerini görsünler diye CHP'yi gösteriyor. Afişlerde de orada onu görüyoruz. Onun dışında partisiz bir aday gibi konuşuyor. E, onu geçen sefer de yapmıştı. Şimdi de onu yapıyor. E, o anlamda ama Ekrem İmamoğlu'nda şöyle bir sorun var. <laughs> Ekrem İmamoğlu'nun siyasi bir takım hedefleri var biliyoruz. Ve bunu herkes biliyor ve bunu da kullanıyorlar. Ekrem İmamoğlu daha siyasi bir kampanya yapıyor. Bence bu bunu yapmaması abes olurdu. Orada ölçüyü tutturabilirse e, bayağı başarılı olur. Şu ana kadar baktığımda özellikle İstanbul'da Murat Kurum'un zorlandığını ve son dönemde strateji değiştirdiğini e, bu Kandil İttifakı gibi şeyleri, Kandil Uzlaşısı gibi şeyleri dile getirdiğini, Ekrem İmamoğlu'yu doğrudan hedef aldığını vesaire gördük. Daha önce bunu yapmıyordu. Belli ki eski kampanyadan çok tatmin olmamış. Turgut Altınok bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla çok siyasete girmiyor. Ama bunun Mansur Yavaş karşısında gerçekten işi şey çok zor. Yani eğer geçen seçimde e, yine Ankaralı bir aday çıkartmış olsaydı AKP onun devamını getirebilirdi ama geçen seçimdeki özel seçim olayının o bir deprem etkisi yarattı. Onun izlerini hala iktidar bence bilememiş. Ve Turgut Altınok da bu anlamda zorlanıyor. Çünkü i̇şte onun bir de hayatında da çok ilginç şeyler var. Önce uzun bir dönem Keçiören Belediye Başkanı, daha sonra biri Gökçe'nin kumpasıyla başına bir şey geldi. Siyasetten yaklaşık 10 yıl uzaklaştı. Sonra tekrar döndü vesaire. Yani bir yorgun savaşçı aslında. Mansur Yavaş karşısında belki daha güçlü bir aday bulamadılar ama Turgut Altınok'un işi zor. Burada <laughs> e, CHP'nin yaptığı şey e, şu anda tapladığı Türkiye İttifakı, Sandık İttifakı söylemi gidebileceği tek liman. Ee, bunu yapmadan kazanamaz. Yani insanlara şunu diyecek. Tamam siz bizim partimizde oy vermeyeceksiniz ama bizim adayımızda oy verin. Çünkü sizin adayınız kazanamayacak. Kazanırsa yani sizin adayınızda oy atarsanız iktidar kazanacak. Bunu anlatabilmenin o partileri ve o parti seçmenini rahatsız etmeyecek bir yolunu bulabilmeleri lazım. Orada da ne diyor? Muhalefete muhalefet etmeyeceğiz. Ama muhalefet onlara muhalefet ediyor. Meral Akşener'in söyledikleri çok sert öyle değil mi? Yani sen CHP'de insanlarla konuşuyorsun. Rahatsız olmuyorlar oluyorlar elbette yani. Elbette oluyorlar ama bu şeyi devam ettirmek istiyorlar. Yani mesela Balıkesir'de aday çıkarttılar. Turhan Çömez aday, aday olarak açıklandı. Şimdi Ahmet Akın çok e, geçen sefer de kazanması CHP'liler tarafından istenilen bir isimdi. E, bu aday gösterilemedi geçen sefer, bu sefer gösterildi ve yine şimdi Ahmet Akın isminde başka biri daha var. E, Balıkesir'de İyi e Parti'nin de adayı var. İyi e Parti neden bize saldırıyor? diyorlar. Mesela oradan bir eleştiri sunuyor Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi mesela Balıkesir örneği demin de bahsettik. Hı. HDP destek verseydi İyi Parti kazanıyordu. Hı. Şu an illerliğe bakıldığı zaman İyi Parti yani CHP ve İyi Parti Balıkesir'de bu sefer de anlaşmış olsaydı mesela Ahmet Akın'da ya da Turan Çömez'de bu sefer kazanma şansı yüksekti ama şu haliyle bakıldığı zaman Turan Çömez'de ben yayın da yaptım ee, bir de biliyoruz yüksek profilli bir isim. Yıllar önce AKP'den Balıkesir Milletvekilliği yapmış yapmışlar. Ee, orada bayağı çalışıyor iddialı. Sonuçta yine AKP'nin kazanmasına yol açabilirler. Şimdi orada kim kimden feragat edecek? CHP seçmeni CHP oy vermeye Turan e mi verecek? Ya da İyi Parti seçmeni e, oy vermeye CHP'ye mi verecek? Orada zor iş. Ama Ankara'da İstanbul'da sanki daha kolay bunlar. Ama Adana'da olmayacak. Adana'da mesela Türkeş'in kızı var. Şimdi Türkeş'in kızının olduğu bir yerde İyi Parti seçmeni CHP oy verecek mi? Çünkü çok emin değilim. Dolayısıyla Tandık İttifakı, e, Türkiye İttifakı ya da İstanbul İttifakı diyordu mesela şey. Herhalde Mansur Yavaş'ta Ankara İttifakı diyordur. Bunlar güzel sloganlar ama gerçekleşmesi bazı yerlerde kolay bazı yerlerde zor işler. az önce Murat Kurum'un stratejisinin biraz değiştiğini söylediniz. Geçtiğimiz hafta da polemikler arttı. Yani Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'a acemi aday dedi. Eski rakibim Binali Yıldırım'ı özlüyorum dedi. Şimdi bu polemiklerde Ekrem İmamoğlu da yanıt veriyor, Murat Kurum da yanıt veriyor. Ancak kime yarıyor? Çünkü Ankara'da biz baktığımız zaman daha çok icraatlar üzerinden bir polemik var. Yani Keçiören Belediyesi'nde neler yaptığını söylüyor Turgut Altun'un Mansur Yavaş. Onları yetersiz diyor. Daha böyle bir. Ama diğer tarafta daha siyasi bir polemik var. Bu kime yarıyor bu süreç? Şimdi e, burada e, tabii ki polemikler iktidardakilere yarar gelen. İktidarda da Ekrem İmamoğlu var. Merkezi iktidarda olması çok fazla fark etmez. Şimdi siyasi polemik konusunda bir de Murat Kurum'un Ekrem İmamoğlu ile baş etmesi çok fazla mümkün değil. Ee, bence o strateji çok Murat Kurum açısından çok isabetli değil. O sadece İstanbul diye kullandığı sloganla yürüseydi belli bir şey etkisi olabilirdi ama belli ki o slogan da yetmemiş bunun üzerine buraya çevirdiler. Şimdi e, Ekrem İmamoğlu'nun Murat Kurum'dan bahsediş şekli sen de söylüyorsun. Acemada'yı diyor vesaire. Küçümsüyor. Küçümsüyor. Erdoğan'ın zamanında Bay Kemal diye Kemal Kılıçdaroğlu'nu küçümsemesi gibi bir şey. Ve o yürüdü. Etkili oldu. Burada da etkili olabilir. Keşke böyle şeyler olmasa diyeceğiz ama siyaset böyle bir şey. Çok teşekkür ederiz Ruşen Çakır.